Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinize olsun sevgili kardeşlerim. Evet, bugünkü yapacağımız sohbetimizin ikinci bölümü Dosdoğru iman yolunda yürümenin üstünlüğü ikinci bölümü okuyoruz. Üçüncü bölümü galiba. Üçüncü bölüm olması lazım. Üçüncü bölümünü okuyoruz. Evet. Bir kısa bir yaşanmış olay. Bir Yahudinin 70 yaşında olan bir Yahudinin nasıl Müslüman oluşunu hep beraber burada kısalar anlatılıyor. Evet. Allah'ım güzel okumayı, anlamayı, yaşamayı, yaşadıktan sonra insanlara bir muhafaza nikah yapmayı bana ve kardeşlerime, zürriyetime, ümmeti Müslüman nasip eyle ya Rabbim. Burada amin diyen kardeşlerime nasip eyle ya Rabbim. Amin. Evet. İmana gelen 70'lik Yahudi. Bir gün büyük Allah erenlerden Abdullah Testeri Hakk'ın rahmetine kavuşur. Herkesin büyük sevgi ve saygıyla sağlandığı testereyi yıkayıp kefenledikten sonra tabutu konularak mezarlığa götürülmek üzere yola çıkarılır. Bu zat halkın gönlüne sevgisinden ölüsüne sarsılmaz bir taht kurmuştu ki yeniden 70'e herkes cenazesine yolunu üzerine akın akın etmiş, feryatlarıyla adeta gök kubbeyi inletiyor olmuştu. İhtiyar genç bütün şehir halkı yaşın yaşın ağlıyordu. Irmak ırmak gözyaşları akıtıyorlardı. Böylece kaybettikleri bir örnek insanın ardından son olarak uğurlama vazifelerini yerine getiriyorlardı. Testeri bir sahabe galiba. Bilmiyorum işte bu testeri bir Allah dostlarından birisi. Evet, büyük bir Allah erenlerden Abdullah Testeri. Evet, sarsılmaz bir taht kurmuştu ki evet. Evet onu getiriyorlardı. Testeri kimdi? Uğrunda akıtılan bunca yaş nedendi? İşte bu sorunun cevabını aşağıdaki satırlarda Testeri'nin cenaze törenine katılan şehrin 70'lik Yahudi bilginin ağzından öğreneceğiz. Yani o Abdullah Testeri kimmiş? Bir Yahudinin ağzından öğreneceğiz diyor. Bilgini yani işi bilenlerden. Cenaze yola çıkmış, büyük bir halk kalabalıkları yararak Omuzlar üzerine ilerlemekte fırsatını bulabilenler yanaşıp tabutun bir köşesini omuzuna almakta ve böylece çok sevip saydığı testereyi karşı son vazifelerini yaparak derin bir iç huzurunda kavuşmaktadırlar. Fakat ne var ki aynı arzuyu duyduğu halde herkes bu arzusunu gerçekleştirmeye fırsat bulamamaktadır. Çünkü bir yandan da bu kadar kalabalığın aynı arzu gerçekleştirilmesi imkan yoktur. Hani diğer bir sürü insan var, hepsini nasıl yapacak? Diğer yandan da cenazeyi iyi yakalayan bir daha bırakmamaktadır. Yani cenazeyi yakalıyor, bir daha bırakmıyor. Aslında birazcık yapıp arkadaşına vermem lazım. Ben şahsen öyle yapıyorum. O yüzden halkın feryatları arasında bir de şeyhimizin ben de taşıyacağım diyen çığlıklar karışır. O yüzden halkın feryatları arasında bir de şeyhimizi ben de taşıyacağım diyen çığlıklar karışır. Gittikçe yaygınlaşan bu çığlıklar karşısında halk galeyana gelerek cenazenin üzerine kapanır ve herkes tabutu öpmeye başlar. Cenaze töreninin başında beri hayretle seyretmekte olan şehrin 70'lik Yahudi bilgini bu hareketin karşısında birden bir ses duyar, gözlerini hemen sesin geldiği tarafa diker. Bir de neler görsün ki şaşıp kalır, acaba gördüğüm bu manzarayı cenazede bulunanlar da görüyor mu? Merakımı yenmek için etrafındakilere, arkadaşlar ben bir şeyler görüyorum, acaba siz görüyor musunuz diye sorar. Sorduğu kimseler hayır biz bir şey görmüyoruz diye cevap verirler. Bunun üzerine Yahudi bilgin, ben gökten <clears throat> bölük bölük melekler indiğini, cenaze törenine katılarak ölünün manevi feyzini feyiz aldıkları görmekteyim diyor. Sonra hemen imana girerek kendini İslamiyet'in emrini verdiğini açıklıyor. Ulu Allah cümlemizi iman İslam yolunda ayırmasın. Amin. Anlaşıldı mı? Bak çok güzel. Sadakallahu azim. Yani ay ne kadar güzel. O cenazede bir Müslüman Allah dostu ölüyor. Millet öpüyor, çok seviyor. Ve sevdiğinden dolayı melekler iniyor ve cenaze törenine katılarak ölünün manevi feyzine feyiz aldıklarını görmekteyim. Herkes feyiz alıyor. Allah Allah, melekler de iniyor aşağıdan. Lungur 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 hepsi iniyor. Daha sonra hemen imana gelerek o anda iman ediyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ya. <clears throat> İmana geliyor. Kendini İslamiyet'in emrine verdiğini açıklıyor. Ulu Allah cümlemizi iman ve İslam yolunda ayırmasın. Amin. Evet, çok güzel bir kısaydı. Burada öğrenmiş olduk. Demek ki biz ne yapmamız gerekir? Biz doğru olmamız lazım. Biz İslam'ı doğru yaşamamız lazım. Eğer sen yaparsan işte Allah dostuna nasıl insanlar severlerse işte gördüğünüz Mahmud Efendi kaç binler, milyonlarca insan geldi. Milyonlarca. Daha da gelecekler. İstanbul dolardı yani. Almadılar. Kadınlar gelmedi. Yani 6-7 bin milyon insan gelmiş ya. Yani düşünebiliyor musun ya? Yani Afrika'da dünyanın her yerinden bu insanları seven, Allah dostunu seven insanlar vardı. Ve Allah için onları doğruyu, hakkı söylüyordu. Yani böyle bir zatı ben bile gidemedim yani. Yani buradan gidemedim yani. Ama oraya giden kardeşimiz bana seccadesini, o cenazede kıldığı seccadesini bana hediye etti. Ben o cenaze namazında vardım. Sen onu seviyorsun. Sana seccademi hediye ediyorum. O da bana çok mutlu oldum. Şimdi hep yanına ayrılmıyorum. Onu bütün medreselere nereye gidersem gideyim onu yanımda taşıyorum ve onunla namaz kılıyorum. Yani nereye gidersem önüme onu koruyorum, öyle namaz kılıyorum. Sadakallahu azim. Evet. Bugün de bu kadar yeter. Yarın bakalım. Yarın ne varmış bakalım. Tövbenin fazileti. Ay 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 çok güzel. Tövbenin fazileti. Ay, yarınki konumuz buymuş. Ben de merak ediyorum. Zaten hep tövbe ediyoruz. Bakalım tövbenin basiti neymiş? Ben bunu çekiyorum. Yarınki konumuz bu. Ben şimdi unuturum. Haberim olsun. Yani size söyleyeyim. Şimdi hemen zikre geçeceğiz. Sonra da herkes gidebilen gider. Duasını kendi yapar. Ondan sonra Kur'an okunacak. Ondan sonra dua geçeceğim. O zaman ben de namazımı kılabilirim. Evet. Şimdi bunu ben çekeyim. Bir dakika. Çok güzel, sevindim. Yarınki konumuz. Yarın konumuz. Konumuz.
Bu yarınki konumuz. Evet, hikaye bitti. Sadakallahu azim. Burada kaldım. Burada kaldım. 26.6.2023. Evet. Yarın buradayız. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen zikrimize geçelim. Cemi hatalarımızdan, evet ben burayı kapatıyorum. Ali, ben burayı kapatıyorum. TV1'e gel.